Makbuş çok ağladı mı?
Tansiyonu yükseldi. Hilmiye teyzeye de durumu açıklayamadık tabii. Alt kat komşusu hemşireymiş, onu çağırdık. Sen hep benim bebeğim olarak kalacaksın dedi.
Babama bunu nasıl söyleyeceksin?
İnanın bilmiyorum. Ama öylece çekip gitmek de istemiyorum. Ayrıca madem böyle oldu, gerçeği bilmeye de hakkı var. Geldi işte. Çocuklar, ben babanızı çok ama çok sevdim. Biliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Ay çok acıklı. <laughs>
Şoker, bir de utanmadan gülüyorsun değil mi? Kulina gelirse görürsün sen gününü.
Konsey kararını vermeden bir şeycik yapamaz.
Ay.
Ayrıca öyle güzel bir savunma hazırladım ki konsey beni affedecek ve insan olacağım. <laughs> Şapşalaklar.
Ay.
Siz de burada yaşamaya devam edeceksiniz. <laughs> Nanayla sabahtan akşama kadar körebe oynarsınız artık. <laughs>
Olamaz. Ay.
Hakan,
Evet.
ben bir şey...
Sus lütfen. Önce ben. Nana. Yemekten sonra verirdim diyordum ama sabredemeyeceğim.
Hakan, ben de sana bir şey söylemek istiyorum. Ben de daha fazla bekleyemeyeceğim.
Dur. Lütfen. Önce bunu almanı istiyorum. Evlilik hediyesi. Aslında düğünde takacaktım ama...
Hakan bu çok güzel ama daha fazla dayanamayacağım. Biz evlenemeyiz.
Evlenemez miyiz?
Hı hı.
Nana, bunu bana ikinci defa yaşatmayacaksın değil mi? Nana bu çocuk oyuncağı değil.
Ben bir oyuncağım.
Ne? Ne demek istiyorsun Nana? Açık açık konuş. Lafı dolandırma.
Ben aslında oyuncak bir bez bebeğim. Geçen gece gördüğün rüya değildi. Ben her gece yarısı 12'de bez bebeğe dönüşüyorum. Sabahın ilk ışıklarıyla tekrar böyle oluyorum. Her gece telaşla kaçıyordum senden.
Ben dünyaya senin için geldim. Aslında insan olmama çok az kalmıştı. Ama sen gerçeği öğrenince bu şansım elimden alındı.
Benim için mi geldin? Benim için gelmiş. Çocuklar gelin gelin. Size Nana'nın anlatacak süper bir masalı var. Nana ne olur onlara da anlat, ne olur.
Onlar biliyorlar. Söyledim babanıza.
Evet biliyoruz baba. Hem de Nana bu eve geldiği ilk günden beri.
Baba, Nana bir bez bebek.
Hı hı.
100. doğum gününde insan olmayı dilemiş.
Bu dileğine de çok yaklaşmıştı ama 3 kişiden fazlasının bu sırrı bilmemesi gerekiyordu.
3 kişi mi?
Emre, ben ve Makbuş.
Makbuş mu?
Hı hı.
Çocuklar bana bakın.
Hı hı.
Nana. Eğer bu bir şakaysa hiç komik değil. Kesin artık. Güldük, eğlendik, bitti. Sinirlenmeye başlıyorum ama. Hadi sofraya, hadi.
Hakan bir dakika. Beni dinle. Bu gece saat tam 12 olduğunda bez bebeğe dönüşeceğim. Ve oyuncaklar dünyasına gideceğim. Bir daha beni göremeyeceksiniz.
Nana, yalvarırım. Ya buna inanmamı bekleme benden. Siz hep beraber bir oyun kurdunuz anlaşılan. Eğer benimle evlenmek istemiyorsan açık açık söyle. Böyle çocukça oyunlara girme lütfen.
Hakan, beni hiç gece yarısı 12'den sonra gördün mü?
Hayır ama
Ofise beni çağırdığında 5 dakikada gelmeler, 10 dakikada muhteşem sofralar, Japonca'ya varana kadar bütün dilleri konuşmam, hiç eğitimini almadığım halde senin projelerini çizmem ve harika resimler yapmam.
çok yönlü biri olduğun kesin.
Hayır Hakan, hepsini sihirle yapıyordum.
Sihirle mi?
Hı hı.
Hı hı.
İşte böyle.
Hı hı.
Nana, sence babama bir şey mi oldu?
Şokta işte.
Hakan, iyi misin? Bir saattir ağzını bıçak açmıyor.
Çocuklar odanıza.
Ama baba...
Çocuklar hemen odanıza! Diyelim ki anlattıkların doğru. Beni nasıl kandırırsın? Çocuklarımı ve Makbuş'u kendi yanına çekip aylarca bana nasıl böyle bir oyun oynarsın? Çok eğlendin mi bari? Eğer gerçekten bir oyuncaksan, sen masum bir bez bebek değil, taş kalpli, taştan yapılmış bir bebek olmalısın.
Lütfen böyle söyleme. Ben seni çok sevdim.
Şimdi de duyguların olduğunu mu söyleyeceksin? Duyguları olan bir oyuncak, öyle mi? Ne duyduklarıma ne de gördüklerime inanmak istiyorum. Çünkü bu bir kabus olmalı. Simge haklıymış meğer. Sen gerçekten tuhafmışsın. Demek bu gece yarısı oyuncaklar dünyasına geri dönüyorsun. Öyle mi?
Hı hı. Hakan, ben...
Çok güzel. Geri dön ve bir daha da gelme. Çocuklarımı ve beni rahat bırak artık. Bez bebekmiş. Hayatım yeterince karışık zaten. Bir de bu saçmalık tam oldu şimdi.
Nana.
Sadece onu çok sevdiğime inanmasını istedim.
Seni hiç unutmayacağız Nana.
Her zaman kalbimizde olacaksın.
Canlarım benim. Sizi hep izleyeceğim. Belki dünyaya gelemeyeceğim. Ama hep sizinle olacağım. Bunu unutmayın, olur mu?
Çocuklar, bu evde bir daha Nana'nın ismini duymak istemiyorum.
Zaten duymayacaksın. Çünkü o oyuncaklar dünyasında yaşayacak artık.
Bakın, olanlara asla bir anlam veremiyorum. O anlattığı saçma sapan hikayeleri de unutmanızı istiyorum. Sanırım onun psikolojik problemleri var. Hayatımızdan gitmesi iyi oldu. Her açıdan. Karar verdim. İsviçre'ye gidiyoruz. Simgelerle.
Sen çok ama çok kalpsiz bir adamsın. Hani Nana'ya deliler gibi aşıktın? Hani onunla evlenmek istiyordun? Bir gecede aşkın bittiğine göre onu hiç sevmemiştin demek ki.
Oysa o senin için nasıl tehlikeleri göze aldı bir bilsen.
Ve sana aşık oldu. Hem de çok. Sonra da sadece seninle evlenebilmek ve senin sevgini kazanmak için insan olmak istedi.
Ama boşuna acı çekmiş.